İki, üç, çek battaniye. Çek. Bir, iki, üç, çek. Vatandaşlar canlı bir ihbarın olduğunu söyledi. İdil'in sesini aldık. Fakat İdil enkazın hem çok uç noktasında hem de ulaşılması zor. Aynı zamanda çok riskli bir alanda olduğu için zor bir çalışma gerçekleştirdik orada. Yaklaşık bir 14 saatlik bir çalışma sürdürdük. Afet bölgesinde enkazın altında İdil'i kurtarmak için çalışırken orada büyük bir artçı deprem hissettik. Yani evim bayağı yıkılmayacak kadar yüksek bir sarsıntı hissettik. Orada İdil bana abi dedi, beni dedi bırak dedi ben kurtulacak gibi değilim dedi. Sıkışan noktalarım çok. Kendi canınızı kurtarın dedi. Onun yerine kendimi aile yakınlarımdan birini koydum ve onu orada bırakmak istemedim. Ne kadar riskli olursa olsun gözüm o an hiçbir şey görmedi. Yaptığımız bütün çalışmalar sonucunda da onu oradan canlı olarak çıkardım.